Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yine yeniden yeni bir arkadaşla karşınızdayım. Bugün sizlere Aksa Crossfire dört yüz on kalibre e, yarı otomatik gazlı çalışan on beş artı bir, on artı bir ve beş artı bir şarjör kapasitesine sahip olan bir tüfekten bahsedeceğim. A R on beş platformu arkadaşlar. Tüfeğim boş. Öncelikle kontrolünü sağlıyorum. Tüfeğimin zaten kontrolünü yapmıştım. Bir de sizin gözünüzün önünde yapıyorum. Kutunun içeriğinde gelen şeyler belli az çok. Taşıma aparatı geliyor. E, askı kayışı geliyor. Aksa Arms logolu. E, üç adet şarjörü var. on beş, on beş yani beş, on, on beş, üç adet üç kapasiteli şarjörü var. Takozlu geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. A R on beş platformlarını hiç bilmeyenler için küçük bir özet geçeceğim arkadaşlar. Amerika'da çok tercih edilen tam otomatik yivli bir e, silahtır. Bizde tabii e, yasalar gereği yivli silah, tam otomatik silah yasak olduğu için av tüfeğini yerli firmalarımız sağ olsunlar bize böyle bir şekilde sunuyorlar. E, ben şükrediyorum açıkçası. Bunu bile bulmak bence büyük bir nimet. E, namlu boyu kırk yedi santim, yasalar gereği biliyorsunuz. Dediğim gibi gazlı yarı otomatik çalışan bir sisteme sahip. A R on beş platformları dediğimiz tüfekler, e, silahlarda e, kurma kolu arkadandır arkadaşlar. Bu şekilde kurulur. E, merak edenler için, almak isteyenler için, böyle bir tüfeğe sahip olmak isteyenler için aslında ben bu videoyu yapmak istemişim ama hiç bilmeyen bazı arkadaşlar oluyor. Aa işte bu otomatik mi, yivli mi, yivsiz mi gibi sorular. Onun, onun için de kısa bir özet geçeyim demek istedim açıkçası. Sökme takmaya çok fazla böyle şeylere, teknik detaylara girmeyeceğim arkadaşlar. Kısacası görüntüsünden başlayarak ben konuya girmek istiyorum. Küçük bir alev gizleyenimiz var burada. Ee, orta boy bir el kundağı var. Açılır gez arpacık sistemimiz var. Kutu içeriğinden zaten çıkıyor. E, toz kapağı mevcut. E, boltu çektiğinizde kendisi otomatik açılıyor. Sessiz kurma sistemi falan, hani e, içeriğine bak, ya içeriğine derken söktüm baktım ben içine. E, tırnakları falan var. Bolt sisteminde tırnaklar var. Fakat bunu Aksa firması e, iptal etmiş. Neden bilmiyorum. Zaten çok da bir işe yaramıyor açıkçası. E, Aksa Crossfire'ın önceki serilerine göre boyası, kalitesi, şekli şemali bayağı bir değişmiş, boyut atlamış. Önemli olan bizim için çalışabilir olması arkadaşlar. Bu tüfeklerde en çok, yani dört yüz on kalibrelerde en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de tutukluluk yapmaması, fişek, olabildiğince az fişek seçmesi. Yani fişek seçmemesi daha doğrusu. E, dipçik bu şekilde arkadaşlar. Ayarlı dipçik. Bazı dipçikler e, asansör sistemine sahip olabiliyor red dot taktığınız zaman. Bunların zaten değişimi çok basit şeyler. Cüzi rakamları bulabiliyorsunuz piyasada.
E, sentetik e, kabzesi var. Ben bunu modifiye edeceğim zaten. Beni bilenler biliyor. Ben seviyorum böyle hemen alır almaz modifiye etmeyi sevdiğim için beni bilenler biliyor arkadaşlar. A R on beş platformlarında dediğim gibi bizim için en önemli olan şey arkadaşlar uzun ömürlü olması ve tutukluluk yapmaması, fişek seçmemesi arkadaşlar. Ben bu tüfekle atış yaptım. Yaklaşık bir dört beş kutu bir atış yaptım hızlı bir şekilde. Ee, hiçbir sorun yaşamadım. Sadece son bir iki fişekte böyle normalde videonun sonunda ekleyeceğim atışları hep aynı yöne gidiyor. Sadece son fişeklerin yani bazıları böyle çok yakına düşüyor. Yani onun e, sebebini ben fişeklerin içindeki barut basıncına bağlıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. El kundağında dört tarafında Picatinny ray mevcut. Sağda ve solda eğer çift nokta askı kayışı yapmak isterseniz bas çek aparatları var arkadaşlar. Ee, benim burada bir tane daha fazladan askı kayışım vardı. Onunla beraber size göstermek istiyorum. Evet. Arkadaşlar şu şekilde bas çek sistemi var. Eğer çift nokta askı kayışı yapmak isterseniz bu şekilde buradan bas çek sistemi kullanabiliyorsunuz. İki tarafa koymuşlar. Hem sağ hem sol tek nokta askı kayışını kullanabiliyorsunuz. A R on beş platformuyla uyumlu aksesuarları yurt dışından sipariş verip tamamıyla kullanabilirsiniz. Gerçekten tetik korkuluğunun altındaki o bağlantısını bile birebir yapmışlar. Ee, güzel, ben sevdim. Gerçekten beğendim. Dediğim gibi eski serilerine göre çok çok daha güzel. Boyası falan, buradaki logosu, işte bolt sistemindeki bu mekanizmanın üzerindeki C F logosu, Crossfire logosu yapmışlar ee, vesaire. Güzel. Ee, atışları yaptım. Dediğim gibi sonuna ekleyeceğim. Ee, emniyet sistemi biliyorsunuz arkadaşlar yine sol taraftadır genelde. A R on beş platform bilenler için konuşuyorum. E, şarjör düşürme mandalı falan birebir yapmışlar sağ olsunlar. Gerçekten güzel. Yerli firmalarımızın bize böyle bir imkan sunması bilmiyorum benim için çok e, benim için nimet açıkçası. Bilmiyorum, daha fazlasını isteyenler var. Ya işte keşke yivli yapabilsek, atabilsek gibi böyle detaylara girenler var. Ya işte kader arkadaşlar, herkes kaderini yaşıyor. Ülkecek kaderimizi yaşıyoruz. Yine de buna da şükür diyorum. E, firmalara da teşekkür ediyorum bize böyle bir imkan sundukları için. Arkadaşlar ülkemizde maalesef bazı firmalar, üzülerek söylüyorum, yurt dışına verdikleri tüfekler farklı, Türkiye'ye verdikleri tüfekler farklı oluyor. Silahlarda da bu böyle. Maalesef bunu üzülerek söylüyorum. Sinirlenerek söylüyorum. Ama Aksa Crossfire bunu e, tam aksini söylüyor. Biz diyor hem Amerika'ya aynı tüfekleri veriyoruz, hem diğer ülkelere, hem ülke, kendi ülkemize aynı e, üretim bandını veriyoruz falan gibi böyle bir karşılıklı konuşma geçti. Teknik detaylara, modifiyeye, sökme takmaya bir sonraki videoda geçmeyi düşünüyorum. Evet, bir diğer konu da arkadaşlar şarjörleri e, plastik geliyor. Artısı var, eksisi var. Kişiye göre değişir. Şarjör değiştirme antrenmanı yaparken evet bastım, şu anda düşmüyor mesela.
Düşmüyor. Bunu çekip taktik değişim dediğimiz, yani böyle atarak değil de kendi elimizle çekip diğer elimizle alıp artık kabiliyetinize ve yeteneğinize bağlı. Şarjörlerin altına ağırlık takıyorlar ama ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Plastik. Ha, plastiğin artısı şu, sürekli kasaya çünkü sert vuruyoruz biz şarjör değiştirirken. Hem kasayı korumuş oluyoruz hem de bazı arkadaşlar şöyle alttan vurma hareketini nedense çok yapıyor. Tavsiye etmiyorum. Metal olursa bu mekanizmanıza ve kasanıza zarar verebiliyor. Plastik sonuçta şarjör. Cüzi rakamları ülkemizde rahatlıkla bulabildiğiniz için plastik olmasının benim için bir dezavantajı yok şahsen. Ee, kısacası bu kadar söyleyeceklerim. Çok fazla hani bana ulaşmak isteyenlere şuradan Instagram adresimi yazayım. M A K seksen yedi iki tane alt tire var. Eleştiri ve yorumlarınızı bana gönderebilirsiniz. Sorular varsa aklınızda sormak istediğiniz sorabilirsiniz. Ee, çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Tüfek güzel. Benim hoşuma gitti. Tutukluluk yapmıyor. Arka arkaya atışlarımı yaptım. Videonun sonuna ekleyeceğim. Ee, almak isteyen arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Tavsiyemdir. Ee, kullandım. Görüşlerimi aktarmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Videoyu beğendiyseniz like yapın, e, yorum yapın. E, bir sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şöyle bir genelde bir göstereyim. Genel görüntüsü de bu şekilde. Şöyle bir tersi düzü göstereyim. Onlu şarjörde nasıl duruyor bir de öyle göstereyim. Toz kapağını kapatayım. on beşli şarjörde. Bu arada onlu diyorum ama mesela dokuz tane alıyor, sekiz tane oluyor. on beşli diyoruz, on üç on dört tane falan oluyor. Yaydan dolayı bir sıkışma söz konusu. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ee, çatır çatır da çalışıyor bolt sistemi de. Güzel. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Crossfire dört yüz on kalibre.
Atış serbest.